seksen milyon kişi tek bir amaç için tek yürek oldu. Tek bir sorunun cevabını vermek için. Evet, bugün sizlerle o sorunun cevabını vereceğiz. Gençhane'den hepinize arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle BİM'de neden iki tane kapı var ona bakacağız. Hadi video. Şimdi arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. İlk olarak Google'mizi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar Google'ı açıyoruz. Ve buraya BİM'de neden iki kapı var Enter yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar sitelerin yazmış olduğu makalelere bir bakalım. Arkadaşlar hem bunu merak ettim hem de başımdan geçen ilginç olayı anlatayım dedim. Ben bu ilk BİM'i Erzurum'da gördüm. Kaç sene oldu hatırlamıyorum. Erzurum'un ne kadar soğuk olduğunu anlatmaya gerek yok. Birçok eski evde çift pencere, çift balkon kapısı vardır. O zamanlar pimamen tarzı pek yaygın değil. BİM'i de bu yüzden soğuk diye çift kapılı zannettim. Ama Mersin'e döndüğümde ne göreyim? Burada da çift kapı. Neden acaba? Bakalım ne yazmışlar. Çünkü üç kapı olsa abes olurdu. Senin Senin neden iki bacaklı olduğunu nasıl merak etmiyorsak BİM'in de neden iki kapılı olduğunu merak etmiyoruz. Baba koymuş. O iki kapının arası yazın sıcak. O iki kapının arası yazın çok sıcak oluyor. Mersin'de BİM'in içi soğutmuyorlar mı? Aynı mantık. Bizim BİM'de tek kapı vardı. Geçtiğimiz kış iki kapı yapıldı. İki kapından ikinciye geçerken bilinçaltına le kola al, sıfır doksan dokuz T L'lik köfte al mesajları iletiliyor.
Fuck you!
Şimdi arkadaşlar bunun cevabını daha net öğrenmemiz için başka bir siteye girelim bakalım. Bu soruya verilen ilk cevap şu. Hava sirkülasyonu engellemek ve yazın içerideki soğuk havalı, kışın ise içerideki sıcak havayı koruyabilmek için. Ama bu cevaptan sonra fakat dışarıya çıkarken bir kapı soru, bir kapı var sorusu geliyor. İkinci soru, peki dışarıya çıkarken bir kapı var. O zaman içerideki sıcaklığı nasıl dengeliyorsunuz? Bunun sebebi ise hava zararı falan. Korumanın yanında bir de hırsızlara karşı güvenlik alınıyor. Girdiği kapıdan çıkmasını engelliyor. Çıkışta ise kasada Çıkışta ise kasa bulunduğu için kasayı atlamak zor. Fakat girişte böyle bir şey yok. Onun için iki kapılı koruma mevcut. Tabi bir sebebi daha varmış. O da bir hayli ilginç. Mal getiren taşımacılarla girişteki ilk kapının anahtarları bulunuyormuş. Böylece getirdikleri malı sabahın erken saatlerinde BİM'in içerisine bırakabiliyorlar. Böylece de çalışanlar geldiğinde ilk kapının içerisine bırakılan malları alıp marketin raflarına yerleştiriyorlar. Peki bu iki kapılı sistem aslında nasıl çıkmış merak ettiniz mi? Güvenlik veya hava sıcaklığının korunmasından değilmiş. Şimdi arkadaşlar bir videomuz var, onu izleyelim. Arkadaşlar videomuzu izleyelim. BİM'de neden iki kapı var? Bu konuda üç dur şarkı telif var, şarkı telif yeriz, şarkı var. Bir, hava sirkülasyonunu engellemek, içerideki sıcaklığı sabit tutmak için. Peki dışarı çıkarken bir kapı var. O zaman sıcaklığı nasıl dengeliyorlar? Bir de hırsız giriş kapısından çıkışını engellemek için. Girişteki iki kapıdan aynen dedim. Şimdi arkadaşlar benim anlamadığım bir şey var. Bütün marketlerde iki kapı yok, sadece BİM'de iki tane kapı var. Yani bu gerçekten değişik bir şey olabilir. O yüzden BİM'in olay yerini araştırmaya gidelim. Şimdi arkadaşlar Google Maps'te BİM'i açtım. Bakacağız. Bakın gördüğünüz gibi iki tane kapı var. Durun. Nereden giriyor? Şuradan giriyor, şuradan bir daha geçiyor. Şuradan giriyor, şuradan sağa gidince bir daha geçiyor. Sonra bu çıkış zaten yazıyor. Şimdi BİM'in gördüğünüz gibi neresi? Burası Ankara'da bir yer. Ben nereye açtım ya? Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Aha burada kız ne yapıyor? Sigara içiyor. Bunu işten atın. BİM patronları bu, bu kadına bu kasiyeri işten atın. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Bakalım. Hiç tanıdık gelmedi la bura. Burası neresi? on dokuz Çarşı Caddesi. Gitmiş olabilirim. Hatırlamıyorum. Etrafa bakalım. Mustafa Kuaför. Mustafa Kuaför'e berber, en iyi berber o. Bu ne? Abi. Oh. <laughs> Abi burnunu, burnunu tam böyle yaparken çekmişler. <laughs> Adam fail olmuş yalnız. Adam burnunu karıştırıyor. Google Maps. Hemen bu görüntüyü kaldır. Adam ifşa, adam ifşalık olmuş. Baksana tipe. <laughs> Tipe gel abi. Neyse.
Şimdi dediğim gibi şuradan girince sağdan bir daha giriyorsun. Yani hırsız zaten girişten nasıl çıksın ki? Öyle şu, şu kapının zaten dıştan kolu var ama içten kolu yok. İçten nasıl çekecek? Ama ben bazen BİM'e gittiğimde canım sıkılınca girişten çıkıyor. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bunun amacı hırsız güvenlik alma amacı, bir de yazın sıcaklığı dengelemek amaçlı yapılmış bir şey. Neden yani BİM'de yapıldığı konusunda hiçbir fikrim yok. Diğer marketlerde neden olduğu konusunda da hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi değişik videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.